Hi YouTube, I'm Kortay and today we are shooting the second part of the Minecraft for you. Don't forget to subscribe and like the video. If two likes get to this, get to this video, part three will come. Oh, yes. Don't forget to subscribe and like. Yeah, this. Let's start the video. Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer İkili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kortay ve bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Neden çekiyoruz bu arada hemen açıklayalım. Neden çekiyoruz? Bir arkadaş arkadaşlar, bir abonemiz ee, bize yorum yazmış arkadaşlar. Şu an adını hatırlamıyorum. Kübra mıydı? Tam olarak hatırlamıyorum. Çok pardon. Devamı gelsin demiş arkadaşlar. Biz de onun için devamını getiriyoruz. Aynen öyle. Ee, şu an tam olarak adını hatırlamıyor olabilirim. Yanlış söyleyebilirim. Pardon. En son köyde kalmıştık. Köyü lootlayalım böyle. Evet, köy köy köy. Evet, burada bir tane golem var. Bu goleme bir şey yapamayız. Çünkü golem bizi öldürür. Evet. Evlerde bir şey yok. Bir şey yok herhalde. Burada bir şey yok, tamam. Evet, burada bir zil var. Ee, bu arada yorum yaptığın için çok, çok teşekkür ederim yani abonemiz. Tam olarak adını hatırlamıyorum. Ee, devamı gelsin derseniz iki like gelirse devamını getireceğiz. Sen, senin devamı bile yeterli. Evet. Zil niye çaldıysam. Evet, neyse. Bakın bu arada arkadaşlar ben bir şeyler topladım videoya başlamadan önce. Birazcık yani saçma olur diye. Birazcık pancar, birazcık karpuz, ee, sığır eti, beef, şey arkadaşlar patates topladım. Watermelon.
Arkadaşlar like atmayı, iki like atmayı unutmayın.
Buğday topladım.
Don't forget the two likes.
Ee, domuz eti falan, onlar hep aynı zaten. Başka hiçbir şey ellemedim.
Bye.
Şu an bayağı açız. Evet, şimdi arkadaşlar artık eve dönebiliriz. Evimiz yok ki. We are homeless falan. Arkadaşlar ee, ev aramaya başlayabiliriz yani, ev için bir yer. Aa, oha, buraları ben görmemiştim. İki tane watermelon var. İşte karpuz var. Tamam, karpuz nereye gitti oğlum? Arkadaşlar gördünüz mü? Karpuz yok oldu. Ha, gelmiş, tamam. Merhaba, nasılsın? Bir dakika, bu havuç mu? Bu pancara benziyor. Bu pancar, aynen bu pancar. Pancar tohumunu alalım. Pancar tohumu çünkü işe yarar. Merhaba domuz. Domuz sen niye geliyorsun? Bir dakika. Sen buna geliyor muydun? Oha, çiğ patates yedi. Arkadaşlar bunu yeni öğrendim. Domuzlar çiğ patates yermiş. Onu yeni öğrendik. Domuzlar her şeyi yer aslında. Neyse, devam edelim. Bu hızla birazcık zor. Arkadaşlar zaten şu an bitti. Canımız bildiğimiz bitiyor yani şu an. Hemen buradan arkadaşlar crafting table'a gelip bir tane ocak yapıyorum. Evet, ocağı yaptım. Çok saçma bir şey arkadaşlar. Çünkü bir dakika, neden, ne oldu buna?
Evet, şu an tüye ihtiyacımız yok. Pardon. Şu an neye ihtiyacımız yok? Zombi etine ihtiyacımız yok. Yani çürük et daha doğrusu. Şunu atalım. Arkadaşlar hemen buradan ocağa basalım. Buradan en iyi etimizi koyalım. Sığır eti. Hemen yalandan bir odun da koyalım buraya. Hızlı bir şekilde pişsin çünkü ben öleceğim. Şimdi seni alabiliriz. Şimdi tükürebiliriz. Arkadaşlar bakın hemen şuraya bir kuyu açıyorum. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Heh, tamamdır. Evet şimdi arkadaşlar, bu arada arkadaşlar ee, bu videoya iki like gelirse demiştim. yüz on sekiz aboneyiz. Size çok ama çok teşekkür ederiz arkadaşlar. iki yüz abone olduğumuzda Brawl Stars kutu açılımı gelme ihtimali var veya size özel bir video bulabiliriz. Size arkadaşlar yemin ediyorum ki her gün en az saat birde yatıyorum bir video fikri düşünmek için ama video fikri bulamıyorum arkadaşlar maalesef. Her gün düşünüyorum yani ee, hala düşünmeye devam edeceğim. Umarım bir gün ilham alırım <laughs> ve video fikri bulurum arkadaşlar ama bilmiyorum yani, umarım bulurum. Her gün arıyorum sizin beğenebileceğiniz bir video fikri. Her gün, yemin ederim ki her gün. Ciddi anlamda her gün arıyorum yani ama sonuç yok şu an. Evet, şu an neye ihtiyacımız yok? Çünkü burası çok fazla doldu. Ee, tekneye ihtiyacımız var. Ama tekneyi sonra yaparız yani tekne çok bir şey değil. Evet, crafting table'ımızı buradan alalım hızlı bir şekilde. Niye şeyle aldım, kazmayla aldım. Neyse. Evet. Şu an artık koşma geldi yani. Artık koşabiliyoruz. Aç değiliz. Merhaba. Arkadaşlar bu arada çiftlik yapacağım. Tarla yapacağım. Bir sürü şey yapacağım. Tabii ki bir düzlük alan bulduğumuzda diyecektim ki orada bir ev mi var? Evet, ben orada sanki bir ev gördüm. Ve orada değişik bir şey var. Altın bloklardan yapılmış. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar Arkadaşlar burası nedir? Evet. Bu lav bloklarına bastığımızda canımız gidiyor bu arada, onu söyleyeyim. Arkadaşlar Nether'a geldik ve burada altın blok var. Evet, çok değişik şeyler oluyor bu videoda. Buradan girmemiz için buraları obsidyenle kaplamamız lazım. Bu arada bakın şimdi. Hop, canımız gidiyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oha. Ve burada altın blok var. Ama demirimiz olmadığı için şu an bunu alamayacağız. Çok üzüntülüyüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Bay bay. Arkadaşlar bayağı iyi oldu bu arada bunun olması. Evet, bakın orada gördüğünüz gibi ev gibi bir şey var sanki orada. Bir tane böyle. Evet, koşmaya devam.
O arkadaşlar açık yeşil çimenlikler gelmeye başladı. Galiba ev bulabiliriz yani. Artık kuru çimenliklerin orada değiliz. Hemen şu eve baktıktan sonra. Bu arada umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Yani bence beğeniyorsunuz çünkü bence eğlenceli oluyor. Belki de ben oynadığım için bana eğlenceli geliyordur. Beğenmiyorsanız arkadaşlar hiç devamı gelmez, merak etmeyin. Dediğim gibi bu seride ben tekim. Oha, yine köy gibi bir şey bulduk. Ve çok güzel oldu bu. Bu ne? Evet, bu saman. Keşke almasaydık. Neyse, tohum almış olduk. Evet, burada bir şey yok. Bu ne? Bir şey. Neydi bu, hatırlamıyorum. Evet, burada değişik değişik yerler var. Su basmış köy. Adı da bu. Evet. Daha yeni sabah olduğu için galiba. Yo, aslında yeni sabah değil. Köylü uyuyor. Neyse, biz uyandırmayalım hiç. Devam edelim biz burada. Ha, bunların köyü mahvolmuş galiba. Bir su akıntısı gibi bir şey gelmiş buraya. Hızlı bir şekilde uyuyacağım çünkü uyumazsak çok saçma şeyler oluyor. Baya bir zombi mombi bir şeyler geliyor. Evet. Şimdi devam edelim. Abi neden bu kadar hızlı bir şekilde acıkıyor, acıkıyoruz biz? Evet, son yemeğimizi de yedik. Aslında son pişmiş yemeğimizi yedik. Tekrar pişirebiliriz yani. Evet. Buradan evet, sen de uyuyorsun. Peki neden herkes sabah uyuyor diyecektim. Daha yeni sabah oldu. Burada o burada bir sandık var. Evet. Arkadaşlar altmış dört altmış dört elmas geldi. İnanmıyorum. altmış dört altmış dört elmas. Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar tabii ki şaka. Tabii ki gerçek değil yani. Oha, bir tane daha sandık var burada. Ve Love Blue mu var orada? Evet, Love Blue değilmiş. Akasya fidanı alalım, yeter bu bize şimdilik. Evet. Burada bakalım ne var? Evet, burada bir tane daha sandık var ve buraya baktık. Beynim döndü, bir dakika. Buraya baktık mı? Bu uyuyor diye uyandırmadık. Tamam. Buraya baktık. Şuraları hızlı bir şekilde böyle arkadaşlar alalım. Şöyle. Hop, tamamdır. Bunlar çünkü bayağı işe yarıyor. Neyse, bunları almaya gerek yok. Merhaba köylü. E sen sıkıştın galiba. Sen şöyle yapayım. Evet, sen gidebilirsin artık. O burada bir tane daha sandık var. Oo güzel. Bu, bu sefer güzel. Arkadaşlar şimdi ben böyle yapacağım. Tık. Hemen bunu arkadaşlar alacağım ve giyeceğim. Tamam. Şimdi tekrar bunu alabiliriz. Ee, umarım sıkılmıyorsunuzdur. Belki ilk bölümlerde sıkılabilirsiniz ama gerçekten arkadaşlar ileri bölümlerde bayağı bir eğleneceğiz. Bayağı bir maceralara falan gideceğiz. Oha. Karpuz stoğuna bak. Bayağı iyi bir karpuz stoğu var arkadaşlar burada. Evet. Şu an böyle aldığımıza göre artık gidebiliriz. Hepsini aldık. Evet, yer aramaya devam. Yer arama, yer arama, yer arama. Hop. Tın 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 tın. Bakalım burada başka bir şey var mı? Evet, burada yavaş yavaş açık sanki. Evet. Güzel bir düzlük bulduk gibi oldu sanki. Böyle, böyle değişik bir yer burası.
Koş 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 koş. Evet. Hala evet, yine aynı yere geldik arkadaşlar. Benim haberim yok. Acaba burası da mı ada gibi bir yer arkadaşlar diye düşünüyorum. Çünkü fark ettiyseniz... Tamam, o zaman biz evimizi aynen ya buraya yapalım ya. Evimiz burada olsun arkadaşlar. Belki ileri bölümlerde buraya gideriz. Aynen, burada maden de var. Uzuyor mu tabii bakalım. O maden bayağı iyi arkadaşlar. Yani şurası yok ama burası gidiyor gibi gözüküyor. Bakın aşağıda bir şeyler var. Bir şeyler parlıyor. Evet tamam, o zaman arkadaşlar ee, buraya evimizi yapıyoruz. Aynen öyle. Şu düzlüğe yapacağım. Evet. Bu düzlüğü tabii birazcık dolduracağım tabii ki. Böyle yapmayacağım. Mesela şu şekilde olacak arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Evet, yanlış koydum. Yapabiliriz. Bakalım şu an oldu mu sizce? Bir, bir dakika bakalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oluyor, okey, tamam. O zaman hemen hızlı bir şekilde evimizi yapalım arkadaşlar. Evimi ben beyaz bloklardan yapmak istiyorum. Hemen buraya beyaz blok koyalım. Bu ne abi? Sen niye bunu buraya koydun? Hop, beyaz bloğu alalım. yirmi sekiz tane mi? Abi hiç vermeseydin. Biz şey yapmayı unutmuşuz. Abi ilk olarak ben bir, hemen buraya bir düzen yapayım arkadaşlar. Bize büyük bir ihtimalle bayağı bir sandık lazım. E, sandık lazım ama sandık burada. Nerede? Sandık nereye gitti? Sandığı göremiyor muyum acaba? Ben mi göremiyorum? Yoksa sandık kayıp mı oldu? Ha, gördüm. Evet, burada. Hızlı bir şekilde buraya hemen şöyle ikili sandık koyalım. Hemen her şeyimizi arkadaşlar. Balta hariç ve taş hariç her şeyimizi koyuyoruz. Evet, buraya her şey ama her şey. Şöyle balta hariç ve taş hariç. İşte sopa ve taş hariç. Her şeyimizi koyuyoruz. Çünkü bayağı bir doldu arkadaşlar burası. Evet, tamam. Şimdi hemen şuradan bir tane sopa alalım. Şimdi hemen buradan bir tane çubuk yapalım. Full çubuğu. Buralar size sıkıcı gelebilir. Burayı isterseniz atlayabilirsiniz. İsterseniz bu videoyu burada bırakabilirsiniz. Yani sıkılma ihtimaliniz çünkü yüksek. Çok sıkıcı video olacak bu video ama öbür videolar bayağı iyi olacak. Hemen buradan kazmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, burada umarım bizde meşe ağacı vardır. Meşe ağacı tohumu, çünkü buralarda meşe ağacı çok olduğunu sanmıyorum. Evet.
Buralarda başka hiç odun yok. Burada bir tane daha var. Yani turuncu odun var sadece arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum. O zaman biz evimizi turuncudan yapalım. Evet. Her, her şartlara göre şekillenelim arkadaşlar. Evimizi turuncu yapalım biz. Şöyle hemen. Burası zaten gitmiş. Kim kırdı acaba? Ben mi kırdım? Neyse. Burayı hızlı bir şekilde şöyle alalım. Şöyle ay, ses ses çıktı arkadaşlar. Evet. Şu an kaç tane? on dört tane oldu. Hemen şöyle bastığımızda kaç oluyor? elli altı. Evet, sen niye burada? Oha, burada göl gibi bildiğiniz bir yer var. Burada balık tutabiliriz. Bayağı bir boğulan cenneti gibi bir şey, bir şey herhalde burası. Bay Allah. Yani göle göre bayağı bir boğulan var arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım çünkü bizi öldürmeye başlayacaklar. Burada domuz da var. Ee, inek ve koyun da sonra bulacağımızı düşünüyorum. İnek burada. Koyun şu anlık yok ama ben bulacağım, emin olun arkadaşlar. Evet, belki de vardır, ben göremiyorumdur. Tamam. Şimdi evimize başlıyoruz. Ev nasıldı? Şimdi hatırlayalım hemen. Madenin yanına yapmayalım da evi. Evet, burası madenmiş, tamam, yapabiliriz. Yakınlarda maden yok diye düşünüyorum. Buraya yapıyoruz evimizi. Ama yok, buraya yapmasak mı ya? Daha güzel bir yere mi yapsak? Biz nereye planlamıştık evi? Sanki burayı planlamamıştık arkadaşlar. Biz evi nereye planlamıştık? Şu an unuttum. Bakalım nereye planlamıştık. Evet. Tamam. Buraya yapacağım. Kararımı verdim. Birazcık madene yakın ama olsun. Çünkü burası çok güzel. Bayağı boşluk alan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aslında on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Tamamdır. Evet, şimdi hemen bir kapısı bura olsun. iki, üç, dört. Her şeyi hesapladım önceden. O yüzden biliyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuradan kıralım. Hemen crafting table'ımız nerede? Crafting table'ımız şurada diye hatırlıyorum. Bir dakika, yanlış yer mi acaba? Her şeyi kaybettiğim gibi bunu da kaybedemem. Oyunda her şeyi kaybediyorum abi, şaka gibi ya. Bakalım nerede? Evet, şu an buralarda yok crafting table, gözükmüyor. Her şeyimi içine koymuştum arkadaşlar ama ben bulacağım, merak etmeyin. Abi şaka mı bu ya? Ciddi anlamda arkadaşlar, bu arada crafting table şu an yok. Ve canımız gidiyor, sinir oluyorum.
Crafting table neredesin? Arkadaşlar crafting table'a her şeyimizi koymuştuk. Ve galiba kayboldu. Bunu demek istemiyorum. Abi çünkü çok sinir oluyorum. Minicik alanda ben nasıl kaybettim crafting table'ı ya? Bir dakika ya. Evi buraya yaptık. Aslında biz buraya yapmak istemiyorduk evi, hatırlıyorum. Nereye yapmak istiyorduk? Böyle şurası maden, birazcık madene yakın demiştim. O zaman buralarda bir yerde arkadaşlar olması lazım. Ve şuralarda bir yerde olması lazım mantık olarak. Hele biz ah, burası maden değil demiştik. Buralar bir yer ol- olması lazım. Heh, okey buldum. Abi çok uzağa koymuşum ben de ya. Oh tamam, crafting table önemli değil şu an. Önemli olan e, kapı. Tamam, zaten artık biliyoruz yolu, böyle dümdüz ilerliyoruz. Evet, bu arada harbiden sıkıcı olabilir video. En çok bizi sevenler bile sıkılabi-, sıkılıyor olabilir bu videodan. Hemen buradan gelelim. Hop. Bunları koyalım. Evet. Bence şimdilik yeter bu ev. Çünkü artık arkadaşlar bayağı bir düzen yapmam lazım. Çünkü açlığım bir bitiyor bir geliyor, bir bitiyor bir geliyor. Onu da düzenlemek için bir düzen yapacağım artık. Ee, tarlayı yapmam lazım çok hızlı bir şekilde. Çünkü tarla olmazsa yemeğimiz de olmaz bir süre sonra. Yemek garantilemek için tarla yapmam lazım. Şimdi bunların hepsini alıyorum ben. Çünkü almazsam sandığı bir kırdıktan sonra her şey dökülür yere. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde hepsini alıyoruz. Evet. Hepsini aldık. Şimdi kırabiliriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gece oluyor. Artık zaten e, o burada yatağı unutmuşuz ama yatağı almayacağız zaten. Belki sonra alırız. Evet. Gece oluyor gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Galiba birazcık gece olacak ee, gibi geliyor bana. Çünkü biz eve gidene kadar, onu koyana kadar yatağa. Hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen buradan yatağı alalım. Turuncu yatak. Her şeyimiz de turuncu oldu ha bu arada. Ben niye bu kadar saçma bir şey yaptım? Neyse hop ya. Kızlar tam gözükmeden yatalım hadi. Hop. Zombi mombi çok etrafta yok gibi gözüküyor. Tamam. Şimdi düzenimizi yapmaya başlayalım. Benim düzenim arkadaşlar her zaman şöyle oldu. Ee, buraya furnace, yani şey ocak arkadaşlar buraya. Sonra birazcık odun, şimdilik odun. Sonra merak etmeyin bir sürü şey koyacağız. Yani kömür koyacağız. Bir tane daha ocak arkadaşlar. Şimdi sistemi göstereyim. Zaten Tulgar'la biz galiba bir ara bir seri yapmıştık arkadaşlar. Minecraft serisi. Ondan biliyorsunuzdur zaten. Şöyle. Sonra bir tane daha ocak.
Buraya koyduk. Sonra buradan geliyoruz. Neydi? Heh, sandık. Sandık arkadaşlar, bakın taktiğimiz böyle. Sandık, sandık, crafting table, sandık, sandık, crafting table, sandık, sandık, crafting table. Ama ben bu taktiği değiştiriyorum arkadaşlar. En sağ köşeye ve en sol köşeye crafting table koyacağım. Bütün her yer sandık olacak. Daha mantıklı bence. Evet, yemeğimiz şu an pişiyor. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Artık yiyelim yani. Bir canımız bayağı bir fullensin. Oh be. Yedik. Buraya doğal şeyler koyacağız. Yani tohum olur. Böyle pancar değil de pancar yemek sayılıyor çünkü. Yemek sandığı da olacak. Veya doğal şeyler olsun. Ha, yemek de olsun burada. Evet. Buraya ilk olarak tohumları dizelim. Yani ağaçları falan. Buraya şöyle. Saman da aslında şu anlık şey sayılır, tohum sayılır. Sonra da arkadaşlar şuraya şöyle bir şekilde dizelim yemekleri. Sonra biz onları pişiririz zaten. Pancar çorbası falan yapabilirim. Evet, yemeklerimiz de burada. Şöyle yemeklerimiz de burada arkadaşlar. Tamamdır. Şu an canımız da full. Ee, şu an biraz sonra odun keseriz. Tamam, o zaman bu video arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hemen şuraya şöyle geleyim arkadaşlar. Şöyle bir anımız olsun. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Aynen öyle. Şu iyi arkadaşlar. Aynen. Evet, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki like gelirse devamı gelecek. Bay bay.